Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü örgü çalışmamızda çok güzel ve kolay bir örgü modeli paylaşacağım. Modelim için şöyle orta kalınlıkta bir bebe yünü kullanacağım ve ipime uygun da üç numarada şiş kullanacağım. Videoma geçmeden önce sizlerden ricam kanalıma abone olup yorum yaparsanız çok sevinirim. Yanındaki zili açtığınız takdirde bundan sonraki paylaştığım her yeni videodan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Dilerseniz hemen modelimizin yapım aşamasına geçelim. Evet, ben yeteri miktarda ipimi bıraktım ve iki şişime de birlikte ilmeklerimi çıkartacağım. Şimdi şöyle yeteri miktarda ilmeklerimi çıkartacağım. Modelimizin ilmek sayısı iki ve ikinin katlarından oluşmaktadır. Sizler ne yapacaksanız onun boyutunda ilmeklerinizi çıkartabilir ve alt kısmına istediğiniz lastik modelini de uygulayabilirsiniz. Şimdi şöyle sayarak devam edelim. iki, dört, altı, sekiz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ilmek benim için yeterli. Şöyle bir adet de düğüm atıyorum ki açılma yapmasın. Fazlalık ipimizi de burada keselim. Evet, şimdi modelimi ilk sırasıyla devam edeceğim. Şöyle kenar ilmeğimi örmeden alacağım. Şöyle öncelikle şişimin diğer tekini çıkarttım. Dediğim gibi kenar ilmeğini örmeden aldım. Şimdi şöyle bir, iki ilmek düz ördüm. Sonra şu ilk ördüğüm ilmeği alıyorum. Ördüğüm ilmeğin üzerinden geçiriyorum. Bırakmıyorum. Aynı ilmeğin içinden girip bir kez daha düz olarak örüyorum. iki ilmek düz ördüm. Birinci ilmeği aldım. Ördüğüm ilmeğin içerisinden geçirdim. Bırakmıyorum. Bu geçirdiğim ilmeği bir kez daha düz olarak örüyorum ve şişimden bırakıyorum. iki ilmek düz ördüm. Birinci ilmeği aldım. Ördüğüm ilmeğin içerisinden geçirdim ve bu ilmeği bir kez daha düz olarak örüyorum. iki ilmek düz. Birinci ilmeği aldım. İkinci ilmeğin içerisinden geçirdim ve bu ilmeği bir kez daha düz olarak örüyorum. iki ilmek düz ördüm. Birinci ilmeği aldım. İkinci ilmeğin içerisinden geçirdim ve bu ilmeği şöyle bir kez daha düz olarak ördüm.
Kenar ilmeğimi düz ördüm, sıramı tamamladım. Geçiyorum örgümün arka tarafına. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Sizlerle beraber böylelikle bir model yapmış olduk. Modelimiz iki sırada bir tekrar eden bir model. Fakat kaydırmalı olarak devam ediyor. Hiçbir zorluğu yok. Hiç örgü bilmeyen arkadaşlarım dahi kolaylıkla bu modeli yapabilirler. Şimdi ikinci modele devam edeceğiz. Fakat dediğim gibi kaydırmalı olarak devam edeceğiz. Şöyle kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ilmek düz örüyorum. Geçiyorum hemen arka arkaya iki ilmek düz örüyorum ve ördüğüm ilmeği buradan atlatıyorum. Tekrar bu ilmeği düz olarak örüyorum. Bakın şu iki model arasına geldi şimdi gördüğünüz gibi. iki ilmek düz ördüm. Birinci ilmeği alıyorum. İkinci ilmeğin üzerinden atlattım ve bu ilmeği bir kez daha düz olarak ördüm. iki ilmek düz ördüm. Birinci ilmeği aldım. İkinci ilmeğin üzerinden atlattım ve bu ilmeği bir kez daha düz olarak örüyorum. iki ilmek düz ördüm. Ördüğüm birinci ilmeği aldım. İlmeğin üzerinden atlattım ve bu ilmeği bir kez daha düz olarak ördüm. Bir ilmek düz, kenar ilmeğimi de düz ördüm. Sıramı tamamladım. Evet. Örgümün arka tarafına, ikinci modelimin ikinci sırasına geldim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi ters örerek yine sıramı tamamlıyorum. Gördüğünüz gibi hiçbir zorluğu yok arkadaşlar. Ben bu modelden sonra artık devam etmeyeceğim. Sizler takıldığınız yer olursa videoyu tekrar tekrar başa alarak yapabilirsiniz. Yahut da yorumlar kısmından bana sorularınızı sorabilirsiniz. Evet, şimdi ikinci modele devam edebilmek için, yani üçüncü modele devam edebilmek için birinci sıramızdan itibaren ne uyguladıysak tekrarlayarak devam edeceksiniz. Takıldığınız yer olursa dediğim gibi yorumlar kısmından bana sorularınızı sorabilirsiniz. Kamera arkasında şöyle büyük bir parçada da modeli çalıştım. Bakın harika oldu. Çok kibar bir model. Arka tarafı da bu şekilde. Şimdi bu modelden neler yapabiliriz? Hemen kısaca sizlere onlardan bahsetmek istiyorum. Büyük hırkalarda, yeleklerde, süveter yapımında, bere ve atkılarınızda, patiklerde, istediğiniz her alanda kullanabileceğiniz kolay ve de güzel bir model oldu. Umarım faydalı bir video olmuştur. Beni dinleyip izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Videolarımı beğenip yorum yapmayı, paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarımda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.